Peki hazır böyle bir şeyden bahsetmişken e, Fenerbahçe'de hepimizin Darek diye hitap ettiği Dariusz Stanicki ile yollar ayrıldı.
Evet. Evet.
Fenerbahçe'de e, ne görüyorsun, neler olabilir? Yani çünkü e, erkek takımıyla da ilgili bir sıkıntı durumu söz konusu. Kadın takımında da böyle bir e, dalgalanma oluyor kadro kurma bakımından.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Eee, Darek çok uzun zamandır Fenerbahçe'ye hizmet eden eski bir
yirmi bir sene yöneticilik, üç sene de sporculuk olarak.
Evet, eski bir voleybolcu.
Emekliliği gelmiş. yirmi beş yılda emekli yapıyorlar Türkiye'de Darek insanı.
Evet, ııı, ama zaten sene başında vardı. Hani Pelin Çelik'le beraber Darek'in de ayrılacağı konuşulmuştu kulislerde.
Evet.
Pelin Çelik biraz daha hızlı aksiyon alındı Fenerbahçe'de ve, eee, yollar ayrıldı. Darek'le bu sene sonuna kadar devam edeceklerini düşünmüştüm ben. Öyle de duymuştum. Ama tam olarak ne oldu da şimdi sezonun tam yarısında böyle bir karar aldılar? Eee, bunu bilmiyorum, araştırmadım ve sormadım da. Ama Darek Fenerbahçe'ye güzel şeyler kattı.
Evet. Türk voleyboluna da güzel şeyler kattı.
Eee, bundan Evet, kesinlikle Türk voleyboluna da güzel şeyler kattı. Bundan sonraki yaşantısı nasıl sürdürecek? Yine voleybolun içinde olacak mı, olmayacak mı bunu bilmiyorum. Eee, ama bir hani menajer olarak gerçekten orayı derleyen, toplayan biriydi. Yerine biri gelecek mi? Bunu da hani şu an için bilmiyorum. Gerek var mı? Hani biliyorsun, ımm, yapılanma biraz değişikti.
E bakalım. Ya Pelin'den, Pelin'den sonra şey geldi. E, Ecem biliyorsun geldi.
Evet.
Ecem Kavaz. Ondan sonra e, erkeklerde de
Ama erkeklerde de şöyle bir şey var. Iıı, zaten bir takımın menajeri var. Caner Pekşen takıma, erkek takımına menajer olarak geldi.
evet.
Darek onun bir üstünde hem kadın hem erkek koordinatörü olarak çalışıyordu.
Evet.
Oraya bir isim düşünecekler mi bilmiyorum. Gerek var mı? Bunu da bilmiyorum. Fenerbahçe değişik bir yapılanmayla gidiyor çünkü.
Ya burada işte e, çok sevgili arkadaşım, kardeşim Soner Erdoğmuş'a da şey yapıyorum. Bilgilendirme yapması lazım.
Evet.
Yani biz bilirsek en azından lisan-ı münasip ile anlatma yoluna gidebiliriz. Yani sorduğumuz soruya cevap verilmemesini ben şey yapmıyorum, doğru bulmuyorum.
Ama genelde Türkiye'de böyle bir şey oldu. Iıı, voleybolun içinde de. Bir şeyler oluyor ama hani daha önce de söylemiştim ben bunu. Bir sessizlik hakim oluyor ondan sonra. E, teşekkür ederiz deyip konuyu kapattılar Darek mevzusunda.
Evet.
E, sonrasında ne olacak, nasıl gidecek? Belki kendileri de henüz bilmiyorlar nasıl ilerleyeceklerini.
Bakalım ya vardır mutlaka ve plan vardır. Çünkü e, Soner'in direktör olarak, Fenerbahçe Voleybol direktörü olarak gelmiş olması ve düşündüğün zaman Salih Tavacı ayrıldı.
Evet.
Ondan sonra Özlem diye bir arkadaşımız vardı basın grubunda biliyorsun.
Evet.
O ayrıldı. E, Pelin ayrıldı. E şimdi Darek ayrıldı. E, demek ki bir yapılanma var.
Yeni bir yapılanma oldu muhakkak. Yeni bir başkan var, yeni bir yapılanma var.
Yani bir düşünce anlamında bir şey var.
Evet, bir, bir yapılanma oldu muhakkak. Ee, nasıl ilerleyecek sonrası, artısı eksisi ne olur? Bunu da aslında bir süreç gösterecek.
Umut ediyorum ki e, ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden Fenerbahçe Medicana kadın takımıyla Sevkap'ta temsil eden Fenerbahçe erkek takımının bu dalgalanmalarda e, hem ligdeki seyirlerini iyi devam ettirebilirler ama benim için önemli olan Avrupa kupalarında gidebildikleri en üst tarafa kadar gitmesi, kupayı getirmeleri çok çok önemli. Umut ediyorum ki bu da o durumlarda, o sallantıda sekteye uğramaz.